Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Videoyu izleyip beğendiyseniz. Daha videoya başlamadık gerçi. Şimdi görüyorsunuz, görünüyor mu tam bilmiyorum açıyı. Yanımızda beş litre su var. Bir tane de leğen var. Bu leğenle çimeceğiz burada arkadaşlar. Ama biz değil, kuşlar çimecek. Şimdi e, banyo yaptıracağız kuşlara. Leğenimizi de suyumuzu da getirdik. Şöyle koyalım bunları. Leğenimizi, suyumuzu koyduk arkadaşlar. Şimdi sizlere kuşları da göstereyim. Kuşları da tanıtayım. Bilmeyen arkadaşlar için, görmeyen arkadaşlar için. Bir takım beyazımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Biri tepeli. Arap var, Nudi var. Bir takım mavimiz var. Burada da yumurtlamayan kuşlarımız var. İşte yumurtlamayan demiştim. Yumurtlamıyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Yumurta götünde beş gündür yumurta götünde durdu. Hah. Vallahi videoya sürpriz oldu. Bugün sabah tek, dün tekini yumurtlamıştı arkadaşlar. Sabah baktım yine tekti kuşlar uçurdum da sabah dokuzda falan kuşları uçurdum sekiz kırk beşte. Tek değil dedim, hiç zannetmiyorum dedim. Herhalde bu yumurtada iki üç gün durur. Normalde birinci yumurtayı yumurtladığı zaman kuş ve bir gün veya iki gün sonra yumurtlar ikinci yumurtayı. Ondan sonra devamlı olarak yumurtaya yatar. Şimdi baktım böyle kenardan. İkinci yumurtayı yumurtlamış. Şimdi videoyu pausa alıp size içeriden daha detaylı bir video göstermek için videoyu pausa alıyorum. Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Kuşumuz ikinci yumurtayı da yumurtlamış. Büyük ihtimal yeni yumurtladı veya sabah ben kuşları bıraktıktan sonra yumurtlamış olabilir. Şöyle kuşlarımızı gösterelim tek tek. Arabamız var. Beyazımız, şeyimiz falan var. Şöyle ben malzemeleri de çıkartayım arkadaşlar. Hem de size şöyle kuşları göstermiş olayım ben çıkartırken. Şimdi leğenimizi ve suyumuzu koyalım. Kuşlarımıza bir banyo yaptıralım. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımız çıktı. Yavaş yavaş çıkmaya başlıyorlar. Ben şimdi beş litre suyu koyacağım. Yetersiz gelebilir belki suyumuz. Yettiği kadar artık. Kuşlarımız da yavuzların içine gidiyor.
Kuşumuz e, yavru kızması inşallah yabanilerin arasına karışmaz. Yabanileri de korkutmak istemiyorum fazla. Şöyle az daha geri çıkayım. Evet. Bildiğiniz gibi elimizde bir vitamin kutusu var. Sindirim sistemleri için. Tabii ki bunun içinde o yok. Bu bittiği için ben de kutusunu atmadım. Adını siz söyleyin. Ee, lazım olur diye. Şimdi kuşlarımızın banyo suyuna göz taşı koyacağım ben arkadaşlar. Göz taşı ne işe yarar? Kursak mantarı, dış çiçek, iç çiçeğe çok iyi gelir. Özellikle de balkonda veya terasta besleyen arkadaşların kullanmasını tavsiye ederim. Genelde ben pek kullanmıyorum bunu. Elma sirkesi kullanıyordum. Sirke de olmadığı için bundan kullanacağım. Yani bunu aktarcılarda falan bulabilirsiniz. Satılıyor. bir lira iki lira şöyle paketi. Bulup yani kuşlarınıza verebilirsiniz. Dış çiçek veya iç çiçek, kursak mantarı falan hepsini koruyor. Şöyle biraz kuşlarımıza şöyle bir nohut tanesi kadar falan atıyoruz arkadaşlar. Sularına karıştırıyoruz sonra. Kuşları ben bir çıkartayım arkadaşlar. Banyo yaptıktan sonra tekrar devam ederiz. Kuşlarımız iki üç aydır burada arkadaşlar. iki aydır falan. üç ay olmadı daha galiba. O yüzden pek banyo yapmadılar ve de alışkın değiller. Kuş hiç umursalar, umurlarında değil yani. Suyu koymuşuz, hazırlık yapmışız hiç. Şöyle ben bir leğene doğru arkalayayım onları. Bakalım girecekler mi? Girdiği zaman videoyu tekrar devam ettiririm.
Bir türlü banyo yapmıyorlar arkadaşlar. <laughs> Güneşte terledim, su gibi oldum neredeyse. Oraya biraz yem, dök, yem döktüm etrafına, belki girerler diye ama hiç yani yok. Eğer e, kendileri yapıp yapmazsa girip leğene banyolarını, ben kendim kümese sokup tek tek çıkartıp suyun içine sokup çıkaracağım arkadaşlar. Olmazsa siz de öyle yapabilirsiniz. Ballı kulağımız girecek galiba. Bir iki tanesi girdi mi onlar da girer artık inşallah. Erkek ballımız girdi. Şimdi dişisi girmeye çalışıyor, uğraşıyor. Kulalar, kuşlar toplandı etrafına. Hadi bakalım bir girip de bir çimin bakalım. Bir yıkanın, bıcı bıcı yapın. Kendinize gelin, ondan sonra güzel performanslar sarf edin. Hadi canlarım benim.
Arkadaşlar eğer şeyi bulamazsanız sizler de adını sen söyle, göz taşı falan, göz e, şeyi koyabilirsiniz. Limon sir. Söyleyemedim de ya, konuşamıyorum. Elma sirkesi de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı pahalıydı. yedi sekiz lira olmuş galiba. En son iki liraya mı üç liraya mı ne alıyordum ben? Ne kadar zam geldiyse artık. Gerçi tam net olarak fiyatını da hatırlamıyorum ama uygun bir şeydi yani. Genelde alıyordum ben. Bu sefer almadım pahalı olduğu için. Göz taşı olduğu için göz taşını kullanayım dedim ben de. Öyle onu da öyle bir değerlendirmiş olduk. Genelde balkonda veya terasta besleyen arkadaşlar onu kullansa daha iyi olur, göz taşını. Hepsi girdi. Leğenimiz büyük, suyumuz yetersiz kaldı galiba. Normalde biraz eve yürümek istemedim. Bir tane getirdim gelirken beş litrelik su. Normalde bir buçuk bidon veya iki bidona yakın koyuyordum. Artık bu seferlik idare etsinler o kadar. Yavuzların arasındaki arka tepe çakmaklı da geldi. Taklayı dönmüş galiba. Göt basıyor, takla dönüyor. Onu yakalamakla uğraşmayacağım ama çok kuş olduğu için şöyle üç beş tane yaboz olmuş olsaydı sokardım onu bu tarafa, kuşların içine. Ama bayağı kalabalık bir ordu olduğu için ırzı kırıklar. O yüzden şey yapamıyorum. Tam şurada arkada arkadaşlar. Tam en arkada. Karganın yanında belki görünüyor mu bilmiyorum. Onunla uğraşamam. Çünkü kaçakla işim olmuyor. Zevk için yakalayacaktım onu. O yüzden yakalamak istemiyorum pek. Şöyle kuşlarımıza banyosunu yaptıralım. Arap da girmiyor. Arap biraz agresif gibi. Baksana hiç umurunda değil. Hava da çok sıcak biliyorsunuz. Saat ikiden sonra dışarı çıkma yasağı vardı. Yasaktan sonra da e, biz de gelip kuşlara baktık. Hem bu sıcaktayken normalde akşam gelip uçuruyorum. altı buçuk yediye doğru. Serinde, o yüzden şimdi de sıkıntıdan gelip bir şey yapayım dedim. Kuşlara banyo yaptıralım dedik. Uzun süredir banyo yaptırmıyoruz kuşlara. Hem de rahatlamış veya stres atmış olurlar. Onlar da iyi gelir. Banyomuzu da yaptılar güzel güzel. İkinci yumurtayı da bırakmışlar. Sizler de sevinmişsinizdir inşallah arkadaşlar. beş gün falan götünde durdu yumurta. Çünkü normalde yumurta götüne geldiği zaman akşam veya ötesi gün veya en fazla iki gün içinde yumurtlaması lazım. beş gün nasıl durdu onu da anlamadım. O yüzden şimdi e, banyo yaptı, yapıp çıktıktan sonra kuşlar suyumuzu dökeceğiz. Etrafı temizleyip kuşlar biraz kurulandıktan sonra içeri koyup gideceğiz. Ve ben gitmeden önce içeriği falan da gösteririm size yine tekrardan. Ondan sonra videomuzu bitirmiş oluruz. Yaboz da girecek. Gir gir Yaboz da bari şey olsun.
Yıkansın. Acaba yabozlarını oraya götürsem yıkanırlar mı arkadaşlar? Veya elimde olduğu için kaçabilirler. O yüzden uğraşsam mı uğraşmasam mı bilmiyorum. Belki şimdi elimde gittiğim için kaçabilir onlar ama uğraşmayacağım. Neyse, bir dahaki sefer artık onları da yaparız. Unutmazsak. Arap kuşumuz girmedi arkadaşlar. Bu da biraz niye böyle bilmiyorum. Biraz da zayıf düşmüş galiba. Normalde yem vermedim. Kursağı da bomboş zaten. Vereceğim birazdan yem. Bunu ben şimdi kendim sokacağım arkadaşlar elimde. Eğer siz kuşlarınıza girmiyorsa veya elma sirkesi veya çamaşır suyu veya başka bir şey koyuyorsanız sularına, şöyle kanatlarından tutarak veya bit ilacı koyuyorsanız kafasına gelmeyecek şekilde şöylece koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu kendim bırakacağım. Bunun da gagası uzamıştı arkadaşlar. Yamuktu gagası. Yem yiyemiyordu. Gagasını kestim. Bayağı bir kanadı. Ondan mı acaba böyle strese girdi? Bir de biz kendimiz bırakalım. Lan kendimi yıkarken bile bu kadar suyun içinde durmuyorum. <laughs> Elim elim hep ıslattı ya. Ay. Kuşlarımız şöyle kurulansın arkadaşlar. Güneşlensinler. Ben de videoyu durdurayım. Güneşlenip içeri aldıktan sonra devam ederiz artık. Arkadaşlar leğeni götürdüm oraya, yabozların oraya. İki tane yaboz arka önünde dönüyor ama bir tanesi girecek gibi sanki bu tarafa geliyor. Bakalım onlar da banyo yapacaklar mı? Onların oraya ben biraz yem atayım leğenin olduğu yere. Bakayım gelirlerse videoyu oradan devam ederiz. Evet arkadaşlar. Leğenin olduğu yere Yem döktüm biraz. Bakalım girecekler mi? Buraya da kendi kuşlarımızı da yemliyorum. Buraya döktüm oraya gitmesinler diye. Bakalım girip banyo yapacaklar mı? Arka tepe çakmaklı da geldi o arkadaşlar oraya ama çok güzel bir rengi var, görünüşü var var ya. Ürkek biraz arka, şu arka taraftaydı. Sağ tarafta yani, gösteremedim, kamerayla da işaret ettim ama.